Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni video ile karşınızdayım arkadaşlar. Başka ne üzere. Arkadaşlar TikTok'ta iki bin yirmi ikinci yılda nasıl takipçi artılır, takipçi kasmayı şimdi sizlere göstereceğim arkadaşlar. Hilesini göstereceğim. Aslında hile de denilmez, yöntem denilir arkadaşlar bunlara. Ee, hızlı bir şekilde bunları bir takipten çıkayım arkadaşlar. Sizlere de göstereceğim nasıl yapıldığını zaten. Arkadaşlar video like atmayı, kanalıma abone olmayı da lütfen unutmayın. Seviyorsanız bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız da tabii ki de destek vermeniz gerekir arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ilk öncelikle ben bunları bir takipten çıkayım ve sizlere arkadaşlar göstereceğim bana gelen takipçileri. Bakın arkadaşlar, bunları siz de böyle yapmanızı tavsiye edeceğim. Sizlere ilk öncelikle tabii kanıtı göstereyim, sonra da e, nasıl yapıldığını. Böyle ekranı yenileyelim arkadaşlar. Bakın bir dakika önce az önce biri geldi. Arkadaşlar bu yöntemi akşam saatlerinde yapmanızı sizlere tavsiye ediyorum. Akşam saatlerinde daha çok kişi geliyor tabii ki de. Şimdi biraz az kişi geliyor. Siz akşam saatlerinde yapın. Vallahi çok güzel takipçi geliyor. Ee, bakın yüzde on beş takipçiyi ben zaten bu yöntemle yaptım. Bakın bu kanalda da dört yüz otuz beş takipçiyi bu yöntemle yaptım. Siz de bu yöntemle yaparak takipçinizi katlayabilirsiniz ikiye. Yani nasıl yapılır bu yöntem şimdi sizlere göstereceğim arkadaşlar. Bir hesabımıza girelim. Arkadaşlar şimdi sizlere hesap adlar vereceğim. Bakın bu hesap, bakın mavi tıklılar en önemliler arkadaşlar. Bu hesapları takip edin. Takip ettikten sonra takip et, takipten çıkın, sonra yine takip edin. Ya aynı benim yaptığım gibi yapın. Bakın ben de sizin kar-, karşınızda yapıyorum. Sonra geri takip edin hepsini arkadaşlar. Bunu otomatik klık, tıklayıcı neydi lan? Otomatik tıklayıcı ile yapsanız daha hızlı olur. Elimiz kayabiliyor, hesabı gidiyor lan. Arkadaşlar e, video çok güzel oldu bence. Bir destek verin. Instagram'da da böyle hile yapmıştım arkadaşlar. Instagram'da hilesi e, kanalımda var. Mutlaka gidip izleyin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar takipçiler böyle geliyor. Şimdi az geliyor dediğim gibi, saat hala çok erken. Bakın arkadaşlar saat, saat hala çok erken. E, çok az geliyor ama akşam saatlerinde bayağı takipçi geliyor sizlere. Umarım videomu sevmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma bir abone olmayı, videomu like atmayı lütfen unutmayın. Bu tarz videoların daha çok gelmesi için. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar tap tap takipçi geliyor. Az önce bakın hepsi az önce az önce bir dakika önce bu yöntemle bayağı bir takipçiye ulaşabilirsiniz. Ee, hile değildir, ban filan atma, spam değildir arkadaşlar. Sadece organik yöntemle kolay şekilde nasıl takipçi artırılır sizlere onu gösterdiğim videoda. Umarım hoşunuza gitmiştir. Arkadaşlar e, umarım like atmışsınızdır, beğenmişsinizdir. Videomuzu burada bitirelim. Takipçili e, şimdi hesapları göstereyim arkadaşlar sizlere de bir. Bakın hesaplar bunlar arkadaşlar. E, hepsine gidip yazın şeyde E, TikTok'ta gidin yazın arkadaşlar hepsinin böyle isimlerini. Sizlere bir ekstra bonus da ekleyeyim arkadaşlar. Buraya kadar izleyen adamlar harbiden adamsınız. Bir bonus da ekleyeyim. Bakın arkadaşlar, burada bunların takipçilerine gidip takip ediliyor falan yapın. Takip et, takip ediliyor. Böyle yapın arkadaşlar. Yani böyle de gelebilir aslında. Sadece benim takip ettiklerime değil ama onların takip ettiği kişilere de gidin, bakın ve onları da takip edip çıkın arkadaşlar. Böylece bayağı takipçi gelmiş oluyor. Bakın bunda bayağı bir e, mavi tikli takipçi var. Bu Türklerde de işe yarıyor arkadaşlar ama Türklerde sanırım az geliyor. Ben niyeyse onu çözemedim hala. Bunları bir takip edelim. Arkadaşlar en iyi yöntemin bakın bonus olarak da ekleyeyim. Video iki saattir bitirmeye çalışıyorum lan. Arkadaşlar burada otomatik tıklayıcı uygulamasını indirin. Burada neredeydi? Otomatik tıklama. Otomatik tıklama ile daha hızlı bir şekilde tabii ki de takipçi kazabilirsiniz arkadaşlar. Burada otomatik tıklamayı açalım. Nereden açılıyordu? Unuttum ben de. Otomatik tıklama kapalıymış. Aç'a basalım, izin ver. Açık. Şu an. Ee, daha sonra hatırlat. Başlata basalım. Gelin buraya. TikTok'a. Burada buna basın. Yok, artı işaretine basın. Sonra hepsini takip et şeyine basın. Koyun arkadaşlar. Böyle benim yaptığım gibi siz de yapın arkadaşlar. Ve e, birazdan zaten hepsini başlata basacağız ve siz de göreceksiniz etkiyi. Canavar etkisi yaratıyor lan. Vallahi. Bak bastık arkadaşlar. Hepsini takip et takip et çıkıyor. Arkadaşlar etkiyi siz de göreceksiniz. Vallahi çok güzel bir şekilde çalışıyor. Hilesiz, spamsız, çok güzel izlenme artırma, ta, takipçi artırma hilesi. Bu takipçi artırma hilesiyle bayağı bir güzel yerlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bize gelen takipçilere bir göz atalım. Bakın arkadaşlar. Yani geliyor arkadaşlar. yüz yirmi yedi takipçi olduk zaten. Sizlerin göz karşısında. Yani akşam saatlerinde yapın. Akşam saatlerinde daha çok gelecek. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yeni videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.